Merhaba arkadaşlar. Bugün muayene günü. Sıra numaramı aldım. Numaramı bekliyorum. Evrak işlemleri için. Daha sonra egzoz muayenesi ve genel muayene olacak. İnşallah geçeriz bakalım. Ee, araçtaki tadilatlarda hiçbir değişiklik yapmadım. Hiçbir şeyi sökmedim. Olduğu gibi muayeneye gireceğim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, egzoz, egzoz muayenesi sırasındayım. Egzoz muayenesini geçtik. Şimdi genel muayene için sıra bekliyorum. Benim numaram iki binlerde olduğu için içeriye almadılar. Araç dışarıda. Evet, iki binler başladı. Şimdi ben de gidip aracı alıp geleceğim. Aracı muayeneye verdim. Şimdi çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar. Artık gitme zamanı. Muayeneyi geçtik. Şimdi eve gidince hangi durumda geçtiğimizi bir çekeceğim. Arkanın durumunu göstereceğim size. Sizin için de örnek olur diye umuyorum. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi hangi şartlarda muayeneden geçtiğimi size göstereceğim. Ee, öncelikle sabah e, birkaç kontrol yaptım. Ee, kısa farlardan, kısa diyorum pardon, e, park lambalarından bir tanesinin yanmadığını fark ettim. Önce o sorunu çözdüm. Onun dışında ön tarafta e, bir değişiklik yok. E, lastiklerim orijinal ebattan bir tık büyük. Orijinaller iki yüz yirmi beşti, benimkiler iki yüz otuz beş yetmiş beş, iki yüz yirmi beş yetmişti sanırım orijinali. Benimki iki yüz otuz beş yetmiş beş. Bu şekilde bir sorun olmadı. dört çarpı dört lastiğiyle e, bir tık büyük ebatla bu şekilde geçebildim. İç tarafı göstereyim. E, koltuğun altında böyle e, şarj sistemim var. E, onun da videosunu paylaşmıştım. İnvertörüm var. E, altta aküm var. O şekilde bir sorun olmadı. E, konsolda şöyle iki tane boşluk vardı. İçinden kablolar gözüküyordu. Bu ambulanstan çıkma olduğu için. Buraya iki tane bant çektim. Şey, e, kablolar gözükmesin diye. Vallahi böyle geçti. E, bilmiyorum, belki bant çekmesem de geçerdi. Onu bilmiyorum. Şimdi yan kapıyı açıyorum.
Yan kapıdan böyle dağınık bir görüntü var. Yatak yerinde işte pantolon asılmış, mutfak dolabı orada duruyor. Böyle süper dağınık, pet şişeli falan bir görüntü. Ayakkabılık yerinde. Ee, bu dolap, bu yatak. Şimdi arkadan çekeceğim aynı yatak ve dolabı. Arkadan da durum bu. Altta bagaj kısmı, yine içinde balık ekipmanlarım vesaire. Üstte yatak. Yanda dolap, kitaplığım. Ee, solda dolap, sağda kitaplığım. Yine yüklüğüm burada. Bu şekilde. Tavan kaplamalarım. Dikkat ederseniz ön tarafla arka taraf arasındaki paneli kaldırmadım ben. O panel yerinde duruyor. Hani belki kaldırsaydım e, bu arka tarafa dikkat çekip muayeneden geçmeyebilir miydim bilmiyorum. Ama e, o panel yerinde gördüğünüz gibi. Durum bu. Yani bu şekilde mutfaksız, banyosuz, e, su tertibatsız bir e, korsan karavanla muayeneden geçebiliyorsunuz. Her zaman geçilir mi bilmiyorum. Ee, ilginç bir şekilde yani Covid on dokuz sebebiyle biraz işi hızlandırmışlar gibi geldi bana. Yani egzoz muayenesinden böyle birkaç saniye içinde geçtim. Ee, normal muayenede birkaç dakika içinde geçtim. Ee, öncesindeki sırayı saymıyorum tabii ki. Evet, durum bu. İnşallah siz de bundan sonraki muayenelerinizden bu kadar kolay geçersiniz tek seferde. Bana geçmiş olsun. Görüşmek üzere. Bu arada giderken aklıma geldi. En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Ee, karavan ruhsatım yok. Yani korsan karavan dediğim kamyonet ruhsatıyla geziyorum. Şu ana kadar çevirmelerde bir sorun olmadı. Bir sorun olacağını da zannetmiyorum. Hani çok sıra dışı bir memura denk gelmezsem muhtemelen bir sorun olmayacak. Gördüğünüz gibi muayeneden de geçilebiliyor. Karavan ruhsatı almak istemiyorum. Hem prosedürün zorluğundan ötürü hem de M T V yüksekliğinden ötürü bu şekilde devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere.